Türk Toraks Derneği adına merhaba. Şubat'ın ilk iki haftası itibariyle aşılama hızımızın artması sevindiricidir. Bu aşılama oranlarının il bazında açıklanması da son derece olumludur. on altı Şubat itibariyle toplam yapılan aşı sayısı dört milyon sekiz yüz kırk üç bin beş yüz on dört, birinci doz uygulanan kişi sayısı dört milyon yüz altmış bin sekiz yüz altmış sekiz, ikinci doz uygulanan kişi sayısı ise altı yüz seksen iki bin altı yüz kırk altıdır. Aşı hızımız artıyorken açılma, yeniden kısıtlama için ölçütler getirmek takvime dayalı yaklaşımdan daha makul bir yaklaşım olarak görülmektedir. İngiltere ve Güney Afrika'da SARS-CoV ikinin varyant bir ve varyant iki suşlarının saptanması sonrasında Brezilya'da Amazon'da saptanan varyant üç de insanlık için tehdit edicidir. Virüs bu mutasyonlar sayesinde insan hücrelerine daha iyi tutunmaya, hastalık yapma yeteneğini ve bulaşıcılığını artırmaya, genç nüfusu daha çok hasta etmeye, aşı ve antikorlara karşı savaş vermeye çalışmaktadır. Biz de ülke olarak mutasyonlara bakmaya başladık. Bu izlemi sistematik olarak yapmalı ve bu viral hastalıkları izlemeliyiz. Dünya Sağlık Örgütü'nün sekiz Şubat iki bin yirmi tarihli raporuna göre varyant bir seksen altı, varyant iki kırk dört ve varyant üç on beş ülkede saptanmıştır. Ülkemizde her üç mutasyon da vardır. Aynı insanlar gibi virüsler de çoğalabildikçe mutasyon geliştirebiliyorlar. Ortamın şartlarına uyum sağlayan mutasyonlar kalıcı oluyor, diğerleri yok olarak yaşamlarını devam ettiriyorlar. Diğer yandan varyant üç hastalık geçirilerek toplumun bağışıklığının sağlanamayacağını da kanıtlamıştır. Çünkü bu varyant Brezilya'nın Amazon bölgesinde gelişmiştir ve bu bölge halkının yüzde yetmişi hastalığı geçirmiş insanlardır. O halde eğer virüsün çoğalmasını baskılarsak, maske, mesafe ve hijyen önlemlerini bireylere bırakmayıp kamusal ve ekonomik önlemlerde alırsak, virüsün endişe edici varyant geliştirme olasılığı oldukça düşecektir. Günlük hasta sayılarında yeniden yükselişin gözlenmeye başladığı bu günlerde, ülkemizde çeşitli mutasyonların giderek yaygın olarak saptanmaya başlamış, hatta bazı yerleşim yerlerinde bu nedenle karantina uygulandığı bilgileri gelmiştir. Uzun zamandan beri uzmanlık dernekleri olarak önerdiğimiz en az on dört günlük kapanma gerçekleştirilememiştir. Bunun yerine çoğu küçük işletme konumunda bulunan lokanta, kafe gibi iş yerlerinin Yeterince ekonomik destek sağlanmadan kapalı kalması seçilmiş, bu işletmelerde ücretli olarak çalışanlar mağdur olmuştur. Toplumun bütün kesimleri salgın kontrolü için değişik ölçülerde bedel ödemektedir. Salgının kapalı alanlarda kalabalıklar arasında hızla yayıldığı artık net bir şekilde bilinmektedir. Böyle kritik bir süreçten geçtiğimiz dönemde yoğun katılımlı organizasyonları kaygıyla izlemekteyiz. Kalabalıklar arasında yayılan virüsün öncelikle toplantılara katılan kişilere hastalık bulaşması ve ölümler getireceği, aynı zamanda da topluma yayılacağı gerçeğini bir kez daha belirtmek isteriz. Son yirmi dört saat itibariyle dünyada toplam olgu sayısında dokuzuncu, yeni olgu sayısında kırkıncı, ciddi hasta sayısında on sekizinci, toplam ölüm sayısında on sekizinci sıradayız. Ülkemizde son iki haftada yapılan testlerde pozitiflik saptanma oranı artıyor. on dört yirmi Aralık haftasında yüzde on üç virgül sekizlere ulaşmış test pozitiflik oranı on sekiz yirmi dört Ocak haftasında yüzde üç nokta sekize kadar düşmüştü. Sömestr tatili, toplantılar, aşı rehaveti, test pozitiflik oranını yirmi beş otuz bir Ocak haftasında önce yüzde dört nokta ikiye, bir yedi Şubat haftasında ise yüzde beş buçuğa yükseltti. sekiz on dört Şubat günlerindeki test pozitiflik ortalaması ise yüzde altı. Özellikle Doğu Karadeniz bölgemizde belirgin bir artış yaşanırken Trabzon, Rize ve Ordu'da bu artış çok belirgindir. Rize'nin yüz bin nüfusta en yüksek vaka sayısının olduğu ikinci il olduğu açıklanmıştır. Olgu sayılarının il bazında açıklanması olumlu bir gelişmedir. Yapılan test sayılarının da il bazında açıklanması verileri daha iyi yorumlamamıza yol açacaktır. İl pandemi kurullarında halk sağlığı uzmanlarının bilimsel kriterlere uygun salgın yönetimi uygulamasının ekonomik kayıpları azaltabileceğini düşünüyoruz. Önerilerimiz: bireysel önlemleri azami düzeye çıkarmak, toplumsal hareketliliği kısıtlamak, herkesi hızla aşılamak ve test sayısını artırarak mutasyon izlemi yapmak. Sevgi ve saygılarımızla.